Yarık olsun yapıyor.
Kanka ağzım olur lan.
Afiyet bal şeker olsun Kerem.
Peki gerçekten 600'lük mü? 600'lükse şu an bütün güvenim gitti sana.
Oğlum binlik lan. Vallahi binlik.
Oo, kısmet olsun. Teşekkür ederim.
Bak. <clears throat>
Bilmiyorum arkadaşlar neden açmıyor.
Bunda da bin arar niye yazmıyor ki moruk ya?
Vallahi bilmiyorum.
Yok şey diyorlar.
Ne?
Honda CBR 1000 cc diyorlar.
Ha.
Rabia teşekkür ederim canım.
Doğru mu?
Doğru. Oğlum,
Ettin sorma benim de vallahi yemin olsun. Kerem herkesin canını çikolata çektirdin gece gece.
niye yalan?
Kerem şey diyorlar sana. O senin garaj var ya şeye benziyormuş. Ezel'deki Kerpeten Ali'nin garajına benziyormuş.
Kanka benim garaj değil, arkadaşımın garajı.
Ha.
Ha.
Gördün, herkes tanıyor seni artık. Benim garaj değil, arkadaşımın burası.
Kerem yayında kaç kişi var?
76'da motor benim. Şu plakaya iyi bakın. Çıkmış şuradan.
Canlar.
Ben gidiyorum.
İnsanlara iyi davran. Çocuk, insanlara iyi davran.
Ben gidiyorum. Bu arada yanlışlıkla bastım ben var ya.
Onlar seni...
Ben böyle bir ortama geleceğimi bilmiyordum. O yüzden böyle bir durdum yani.
PK bitsin de ben geleceğim şimdi yanına Vedat bekle beni.
Tamam.
Ensar'cığım.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Vedo görüşürüz Vedo.
Sağ ol Vedat, görüşürüz.
Bilek Bey, Kerem Bey görüşürüz.
Görüşürüz.
Canlar ben de kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.
Bilgehan görüşürüz.
Kanka görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Doğum günüm 12 Nisan.
Kaldık mı baş başa?
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen.
Oğlum ne oldu lan az önce?
Bir tane Ensar var. Çok sevdiğim bir sevenim.
Heh.
Şey yazmış. Benim rüyaların saçmalık <laughs> seviyesi yazmış az önceki dörtlü PK'ya.
Hakikaten yani bu nasıl bir... Ben yok değil mi bir onlarla? Ya işte var arkadaşlar da bu kadar. Yani.
O kim bakar ardına, sen mi ben mi?
Aha. Bir şey söyleyeyim mi? Sende gerçekten ses var yani. Üzerine çalışılsa. Kerem ses konusunda asla yalan söylemem. Bana öyle bakma yani.
Tabii tabii. Kanka benim sesim normalde güzel, sen bakma şimdi böyle olduğunu. Senin gibi böyle yuvarlayarak konuşsun.
Ben yanlış bir şey mi söyledim? Sen gerçekten alıngan bir çocuksun biliyor musun?
De iyi ki doğdun.
Arkadaşlar Kerem çok alıngandır bu arada böyle.
Lan yok yok, makara yapıyorum ya.
Şey, buluşana kadar 50 tane trip atar.
Yine sen yine şaka. Arkadaşlar Bileğin 5
Yok, kanıtlayabilirim.
Bileğin 5000'ini almamız lazım ya.
Aa benim 5000'im olmuş lan. Arkadaşlar 6 yapalım.
Mahmut alacağız.
Rica edeceğim hani. Rica edeceğim.
Mahmut'cum dur orada alalım. Kanka şey yazmışlar. Oğulcan Tuğçe alsın diyor yazmışlar dörtlü PK.
Sedat'ın boyu kaçtır? Kerem sen Sedat'tan uzun musun?
Uzunum.
Senin boyun kaçtı? 1.82 mi demiştin?
3 mü 2 mi öyle bir şey. Şu boyun bir ölçüneyim de bir söyleyeyim artık ya. Kanka zaten şöyle bir şey var. Sen biliyorsundur mesela. Ben mesela Best Model'da yarı finalde elendim.
Gayet teşekkürler.
Best Model'a girerken 1.80'in altında almıyorlar mesela.
Sen mi?
Biliyorsun ölçüyorlar zaten.
Doğru. Tatilde bile TikTok oldum, sen iyi değilsin. Eyvallah. <laughs> Rotası sev.
İşte iyi ki doğdun. Selami Polat hoş geldin. Oflu teşekkür ederim.
Tatilde değiliz arkadaşlar. Kalbim tatilde benim. Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma uzat.
Unutma, uzat ellerini sakince. Hadi devamını getir. Ensarcığım cansın.
Ben bilmiyorum ki. Şarkının devamını bilmiyorum dosti. Orada sen gireceksin de bile.
Kanka şöyle güzel yanık böyle bir şarkı söylemek istiyorum ya. Ama şey yani hani sesimin yetebileceği bir şarkı istiyorum yanık olan.
Ama Matiasu. O tam biliyor musun o şarkıyı? O tam tablemo mezonistume mediktariyam.
Yok kanka.
Yunanca kardeşim. Burada Rumca falan.
Bizim şarkı boşnak.
Yok kanka bu değil bu. <laughs> Ne kol parmağımsın be kere.
Kanka şaka bir kenara da cidden ben boşnağım vallahi bak. Tester hoş geldin.
Tamam kardeşim boşnaksın ya. Sal artık bizi be.
Biliyor musun bu şarkıyı? Benim için yazılmış ama.
Koyma dur. Daha şarkı yok. Gaye'nin şarkının neydi senin? Ya Gaye'nin şarkısını açın arkadaşlar. Hediye gelmiyor.
Ensar lütfen bileği yenmemiz lazım. Tester rica ediyorum senden.
Ben yenilemem. Ben yenilemem. Miley Cyrus var ya. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Flowers şarkısı varmış. Onu açsana kanka.
Açacağım.
Flowers. Miley.
Bunları Lefkoşa'da duyamazsın.
Daha çok dinlemedim.
O yüzden dinletiyorum.
Hangi şarkıydı? Dosti.
Flowers. Kairus var ya.
Flowers.
Flowers kanka.
Ha?
Flowers. Yes, Flowers. One more time. Flowers. Son 10 saniye arkadaşlar.
Bu mu?
<clears throat>
Bu mu?
Galiba o. Galiba o.
Biz niye yenildik yine ya?
Şarkıyı açtırdım. O değil kanka, bir saniye.
Kanka For Love onu mu diyorsun sen?
Yo yo, bu şarkı bu.
Ha, şarkı bu mu?
Sen şey yaptın ya, ona o değil dedim. Dostum, sana başımdan geçen çok garip bir hikaye anlatmak isterim.
Dinliyorum.
Bir gün yakın zamandan mı anlatayım? Ne zamandan anlatayım?
Kanka istediğin zamandan anlat da yakın zaman olsa daha iyi olur ya.
Peki askerliği hemen yap, ikinci sezona yetiştim. Takma at. Evet arkadaşlar, bir gün akrep yok, kurbağa. Arkadaşlar kurbağa yola yok, kurbağa değil lan, akrep. Akrep bir gün yola çıkıyor Kerem. Dinliyor musun?
Evet.
Ha işte o. Güldür Güldür de Konyalı dayı diye bir adam vardı. O geldi aklıma.
Ben biliyorum, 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 biliyorum.
O işte o. Her neyse. Akrep çıkmış yola kardeşim. <clears throat> Kerem dinliyor musun beni?
Evet.
<clears throat> Yolda işte bir dere ağzına gelmiş, tamam mı?
Ha.
Derede de kurbağa yüzüyor.
Ee,
Akrep demiş gel demiş gel. Kurbağa yanına çağırmış. Dinliyor mu Kerem?
evet. <laughs>
Kurbağa gel demiş. Kurbağa gelmiş. Buyur akrep kardeş falan. Demiş hayrola demiş. Ya sen bize kelime mi yapıyorsun hesabı? Kerem. Ne açtın sen?
Ee,
Dinliyor musun Kerem? Ne açtın oğlum sen?
oğlum dinliyorum lan.
Ne o oradaki?
<laughs>
Ha, Konyalı dayı.
Ee?
Ha o oldu.
<laughs> İşte o.
Ha işte o çocuğa ne oldu belli değil.
<laughs> Ben
Hikaye devam ediyor.
Kanka? Kurbağa.
Kurbay demiş ki beni karşıdan karşıya geçirir misin demiş. Arkadaşlar hediye puanını yakalayabilir miyiz? 700, 100 geldi. Kurbağaya demiş ki beni karşıdan karşıya geçirir misin? Yüzme bilmiyorum demiş kurbağaya. Akrep diyor bunu. Kurbağa da diyor ki seni niye geçireyim demiş. Sen beni sokarsın demiş. İyi de demiş ben seni sokarsam yüzme bilmiyorum ya ölürüm demiş. Hani bu mantıklı mı sence demiş. İyi hadi atla gel sırtıma. Her neyse gidiyorlar abi. Tam derenin ortasında bu bizimkisi çıkarıyor iğneyi. Akrep. Laks. Laks diye sokuyor. O ara işte kurbağa dönüyor şöyle. Of diyor lan niye yaptın diyor hani sen de ölürdün diyor. Akrep de diyor ki ne yapayım diyor. Huyum bu diyor anladın mı?
Huyum kurusun hesabı.
Ne?
Huyum kurusun hesabı. Huyum.
Ha? Ne anladın sen şimdi bu hikayede?
Kanka yılan ne olursa olsun yılandır.
Hmm.
Okumuştum ben bunu zaten. O yüzden bilmediğim için böyle bir tepki vermedim yani.
Oğlum niye anlattırıyorsun o zaman?
Arkadaşlar bugün çok çirkin hissediyorum kendimi ya. Yemin ediyorum var ya. Bile kaç kişi izliyor?
Şu an 194'e düştü.
O kadar ha. Esin o.
Hikayeden sonra. <laughs> Hikayeden sonra 191'e düştü.
Ha işte o. <laughs>
Kerem çıkalım biz istiyorsan.
Yok kanka estağfurullah özür dilerim.
Yani terbiyesizliği hiç kaldıramam biliyorsun.
Biliyorum, özür dilerim.
Bilek kamerayı biraz uzak tut. Tamam. Elim kolum yoruldu zaten arkadaşlar. Elimde tut. Rica ediyorum yani. Son 20 saniye arkadaşlar. Yenilmeyelim aman diyeyim yani. Bunlar birden atıyor.
Pedro yeniliyoruz.
Bunlar birden atıyor bunlar.
Arkadaşlar son 20 saniye. Yensek ne güzel olur ya.
Bunlar birden atıyor bunlar.
Bırakalım onları canım. Konuşuyorum senli benli. Ah yalanlar yalanlar. Bakıyorum abi. Bir saniye.
Kişi ne ya? Vallahi <clears throat> 40 kişi nedir yani ya?
Su gibisin akıp gider zaman sen dönmezsin. Su gibisin. Aa, Ahmet Çakar yayında. Yayına gelirse var ya uçururum burayı.
Çağırsana bir.
Al gelmedi. Abi dediğim adam yaptı bana bunu.
Bir daha çağır.
Bırak şimdi onu şey yapmayayım.
Konuşalım onları canım, bırakalım sen.
Son PK.
Kanka girmesinler demişler.